Bugün Alaçatı'dayız. Alaçatı'da sizi bir lokantaya götürmek istiyorum. Şimdi Alaçatı deyince Alaçatı pahalı bir yer. Bir poğaça yiyorum abi otuz lira, çay içiyorsun otuz lira, her şey pahalı. Bir yemek yiyeceksin üç yüz lira, beş yüz lira kebaplar, dönerler. Şimdi burada böyle bir lokantaya denk geldik arkadaşlar. Evet. Bakalım. Ustam merhabalar. Şöyle ne o ne çorbası oluyor?
Ezogelin çorbası.
Ezogelin çorbası. Diğeri mercimek çorbası.
Mercimek çorbası. İzmir köftemiz.
İzmir köfte. Şimdi tabldot yapmak istersem çorbalardan bir tane alacağım değil mi? Çorbadan bir tane aldık.
Evet.
Okey. Pilavdan da bir tane aldık. O da okey. Kaç hakkımız kaldı?
İki tane yemek hakkı.
İki yemek hakkım kaldı. Biri mesela diyelim ki İzmir köfte aldık.
Evet.
Bir İzmir köfte.
Bir de tavuk sote alabilirsin.
Mesela tavuk sote değil de atıyorum buradan bir şey alsak. Mesela şu ne?
Ee, bu orman kebabı.
Orman kebabı. Mesela orman kebabı aldım. Değil mi? İzmir köfte, orman kebabı, e, ezogelin, etti üç. Pilav etti dört. Yanına ne vereceksiniz? Tatlı mı?
Yoğurt ve tatlı evet.
Yoğurt. Evet, tatlımız baklava mı? Aa, iyi. Yoğurt. Yoğurt da var yanına. Daha ne olsun? Peki arkadaşlar bunun fiyatını tahmin edebiliyor musunuz? Tahmin, tahminler gelsin bakalım. Tahminler gelsin. Tahmin edebiliyor musunuz? Sizce kaç liradır? beş yüz mü? yedi yüz elli mi? bin lira mı? Hayır arkadaşlar. Sadece ve sadece menüde ne var acaba?
Menüde pilavımız var, fasulyemiz, yoğurdumuz, e, baklavamız, tavuğumuz, çorbamız, her şeyimiz var efendim.
E, sormasında sakınca yoksa bu menü kaç lira acaba?
Tahmin et abi, ne kadar sence burası?
Abi şu tavuk yüz elli olsa, kuru fasulye zaten yüz lira, iki yüz elli, pilav seksen liradan satılıyor, iki yüz seksen, üç yüz otuz, çorba altmış lira olsa kaç demiştim? üç yüz otuz mu demiştim?
Evet.
üç yüz doksan, tatlı elli olsa dört yüz kırk, dört yüz yetmiş, beş yüz lira diyorum abi.
Hayır, yanılıyorsunuz. Sadece hepsi iki yüz elli T L.
iki yüz elli T L. Ah, süper gerçekten. Evet arkadaşlar daha ne olsun? iki yüz elli T L kaç çeşit yemek yiyorsunuz? Bence Alaçatı'da arkadaşlar mutlaka uğramanız gereken bir yer. Çünkü Alaçatı'da poğaça bile otuz T L, su yirmi T L, çay kırk liradan içiyorsunuz. Yani böyle bir yer. Bir de yemek sonrasında çayda ikram ediyorlar.
Tabii tabii.
E, tuvalet bedava, tuvalete gidebiliyorsunuz. E, yani daha ne olsun? Daha ne olsun? Afiyet olsun. Teşekkürler.
Teşekkür ederim, sağ olun.